Merhaba arkadaşlar, ben Akıl ve Zeka Oyunları Eğitmeni Selim. Bu videomda Amiral Battı Akıl Yürütme ve İşlem Oyununu anlatmaya gayret edeceğim. Bu akıl yürütme ve işlem oyunumuz da TAZOF'un düzenleyeceği Oyuncu Beyinler Turnuvasında yer alan bir oyunumuz. Oyunu anlatmaya başlamadan önce en temel e, haliyle şunu söylemek istiyorum. Şurada çözülmüş bir Amiral Battı oyununu görüyorsunuz. Bu kısımda ise çözülmemiş bir Amiral Battı oyunu var. Oyun zeminimizi bir deniz olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Oyun zemini üzerinde bulunan tekli, ikili ve üçlü parçaları da bir gemi parçası olarak düşünebiliriz. Bir takım kurallarımız var ve bu kurallara istinaden gemileri deniz üzer, denizin üzerine yerleştirmeye çalışacağız. Şimdi oyunun kuralları nedir? Resimler üzerinde birlikte bakalım. Geminin yanında, dikey yanında veya yatay yanındaki hücrelerinde veya çaprazında başka bir gemi olamaz. Eğer bu gemimiz tekli bir parçaysa bütün etrafını suyla kapatabiliriz. Ama bizi soruda ipucu olarak verilmiş en az iki parçalı bir gemi varsa geminin yönünün olduğu yönü kapatmıyoruz ve diğer geriye kalan kısımları suyla kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer bir kuralımız ise veya ipuçlarımız ise satır ve sütunlarda bulunan ipuçları o satır veya sütunda kaç karede gemi parçası olduğunu anlamamızı sağlar ve ona göre gemileri yerleştiririz arkadaşlar. Yani şurada beşinci sütuna baktığımız zaman iki rakamını görüyoruz. Bu iki rakamının bize anlatmak istediği şu. Burada beşinci sütunda sadece iki tane gemi parçası olabilir. altıncı sütuna baktığımız zaman üç rakamını görüyoruz. Burada da üç tane gemi parçası olduğunu bize söylüyor. sıfır olanlar ise e, bu sütunda ve bu satırda hiçbir gemi parçasının olmadığını söylüyor. Arkadaşlar bu e, resimli anlatımları e, size anlatmaya gayret ederken Samsun Akıl ve Zeka Oyunları formatörümüz Uğur Alaman hocamızın çıkarmış olduğu Akıl Yürütme ve İşlem Oyunları kitabından faydalandım. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Şimdi örnek bir soru çözerek oyunu kavramaya çalışalım. Evet arkadaşlar, sekiz çarpı sekiz diyagramlık Amiral Battı oyunumuzu çözmeye başlayabiliriz. İlk başta bana verilen ipuçlarını kullanarak oyunuma başlıyorum. İkinci sütunda gördüğünüz üzere sıfır rakam var ve ikinci sütundaki bulunan bütün kısımları su ile şu şekilde kapatıyorum ve diğer bir ipucuma geçiyorum. Diğer ipucuma baktığım zaman bana verilen gemi parçası bu geminin en az iki parçalı olduğunu gösteriyor. O yüzden çaprazını, yatayını, diğer çaprazını, üst kısmını, çaprazı, yatayı ve diğer çaprazını kapatıyorum. Ne demiştik? Bu gemi en az iki parçalı olduğu için şu kısımda bir gemi parçası olduğunu buradan akıl yürüterek çıkarabiliyorum. Ve bu geminin çaprazlarına bir gemi gelemeyeceği için burayı suyla kapattım. Şuradaki satıra baktığımız zaman arkadaşlar bu satırda bir tane gemi parçası olması gerekiyormuş. Ve ben bu bir gemi parçasını burada gördüğüm için diğer kısımları da su ile kapatarak devam ediyorum. Ve bu sütüne odaklandığım zaman arkadaşlar iki tane gemi parçası olması gerekiyor ve iki parça da burada çıkmış. Demek ki bu gemim benim iki parçalı bir gemiymiş. Bu sütundaki kalan kısımları da suyla kapatıyorum. Son sütüne baktığım zaman dört tane gemi parçasının olması gerektiğini görüyorum ve dört tane de parçam boş. O zaman buraların hepsi kesinlikle gemi parçası olmak zorunda. Üçlü gemimi yerleştirdim, ikili gemimi yerleştirdim ve tekli gemimi de yerleştirdim. Geriye benim bir tane dörtlü gemim, üçlü gemim, iki tane ikili gemim ve üç tane tekli gemim kaldı. Bunları yerleştirmeye birlikte devam edeceğiz. Şimdi şuradaki dört rakamına baktığım zaman yine bu satırda dört tane gemi parçası olması gerektiğini görüyorum. Ve dört tane e, boş karem var. Demek ki bu kalan karelerin hepsinde gemi parçaları var ve geminin komşularını kapatıyorum. Peki benim burayı kapatmam gerekiyor mu bilmiyorum. Bu gemi parçası tekli de olabilir, ikili de olabilir. Onun için en alt satıra bakıyorum. İki tane gemi parçası görmem gerekiyormuş benim. Bir tanesini görmüşüm. Bir tane alanım boş kalmış. O zaman burası ikili bir geminin gelmesi gerektiğini anladığım için burayı da kapatıyorum. <clears throat> Şimdi üçüncü sütuna baktığımız zaman beş tane gemi parçası olması gerekiyor ve gemi parçasının bir tanesi çıkmış, geriye ise dört tane kalmış. O zaman buraya ben dörtlü gemimi yerleştiriyorum ve komşularını şu şekilde su ile kapatıyorum. Şu sütuna baktığım zaman iki gemi parçasını da ben görmüşüm. Kalan boş kısımları su ile kapatıyorum. Şu üç gemi parçası görmesi gereken satıra baktığımda bir tane gemi parçamı görmüşüm ve geriye iki tane kalmış. Buraya da gemi parçalarını şu şekilde yerleştiriyorum. Peki bu gemi parçalarım benim tekli mi, çiftli mi veya bilmiyorum. O yüzden kapatmadan devam ediyorum. Kalan gemi parçalarımdan bir tane ikili kaldı, üç tane de tekli kaldı. Ama hangisi tekli, hangisi çiftli bilmiyorum. Diğer ipuçlarından faydalanarak yakalamaya çalışacağım. Şu satıra baktığım zaman iki tane gemi parçası görmesi gerekiyormuş ve üçüncü satırda iki gemi parçasını da gördüğüm için geriye kalan kısımları su ile kapattığımda buradaki gemilerin tekli olduğunu görebiliyorum. Şu an benim elimde sadece bir tane yerleştirmem gereken ikili gemim ve bir tane de tekli gemim kaldı. Birinci sütuna baktığım zaman beş gemi parçası görmem gerekiyor. üç tanesini görmüşüm ve iki gemi parçam kalmış ve iki tane de boş alan olduğu kaldığı için ikili gemimi de buraya yerleştiriyorum. Birinci satırda iki gemi parçamı da gördüğüm için birinci satırdaki boş kalan kısımları da suyla kapatıyorum. Ve e, bu sütunda da iki gemi parçamı gördüm. Burayı da suyla kapatıyorum ve tek bir tane boş alanım kaldı. Burası da mecburen ya satırdaki ipucundan faydalanacağım ya da sütundaki ipucundan faydalanacağım. Her ikisi de bana doğru cevabı verecektir. Oyunumuz burada şu e, çözmüş bulunmaktayız arkadaşlar. E, kanalıma abone olarak bundan sonraki videolarımı da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.